Kanka Goodbye DPI kullanmayın. En temizi DNS'dir. En azından ne olduğunu kendiniz bilirsiniz. Bilgisayara bir şey yüklemene gerek yok. Bir şey yapmana gerek yok.
Vallahi bütün sıralamalarda da birinciyim ya.
Ama sonunda değil mi?
Destek tam destek yani. Azımsanacak değil.
Ya kardeş şu bomba atarını al diyeceğim. Gitti pompalımı aldı senin karakterin.
Oo. Ama ben almadım onu. Bot almış. Ben oynamıyordum o ara. Oyun bende geç açılıyor.
Abi.
Ben niye çıkamıyorum buradan? Ben böyleymiş.
Kötü oyuncular çıkamıyormuş öyle dediler.
<chuckles>
Hayda.
Teşekkürler Daddy.
Hayırdır baba, illa kavga ediyorsun.
Sen de mi çıkamadın karma? Haydi.
Abi.
Birisi içeride tek kaldı. Tank geliyor içeridekine.
Nereden geliyor onu anlamadım.
Burada ben de bak.
He. Ne yapıyorsun lan zigot?
Dur sakın yanındaki arabaya ateş etmeyin. Baga sokmuşum arabadan. Allah kahretsin.
Tamam öldü öldü.
Allah'a emanet olun. Geceniz güzel gelsin. İyi yayınlar. Teşekkür ettim. Daddy görüşmek üzere. Senin de gecen güzel olsun. Allah'a emanet.
Hunter var bir yerde ya. Nerede bu Hunter?
Smoker var, Hunter var. Raflarda bir ton silah şey cartürt var.
Lan. Bak değil burası.
Allah'ım sana geliyor. Diamant. My Peter. Çağrı, katana buldum Çağrı.
Ha. Abi katana ben alırım ya.
Bana katana değil de bir pistol magnum varsa.
Pistol Magnum nerede ben sana bulayım hemen söyleyeyim.
Hemen vereyim abime.
Tam üzerimde Çağrı bak. Tam üzerindeyim şu anda. Zıplıyorum. Bak burada. Vıcık vıcık yerde.
Abi katanayı sen mi aldın?
Evet. Oğlum ben katanayı boş geçtiğimi nerede gördün sen?
Hayda. Ya dedim belki unutmuştur falan.
Hayatta. Hayatta.
Basacağım olmuyor.
Belki dedim geceden kalmış iki bira çakmıştır falan.
Hmm.
Olmadı.
Bu arabayı hareket ettirebiliyorum ama bir bok koyamıyorum içine.
Arkadaşlar buradan gideceğiz.
Nerede?
Tamam biliyoruz da kardeşim. Açılıyor mu bak?
Ben açarım şimdi onu.
Vardır bir düzenek emmi oğlu.
Bu arada arkası var ya çok fena kapının arkası. Bir sürü görsel var. Turuncu turuncu ne lan bu? Boomer var bir de. Oğlum ne var lan burada?
<laughs> Bir sürü görsel vardı.
Lan arabaya ne oldu? Araba görevime gitti.
Şimdi
Adam bildiğin ev alışverişini yapıyor lan bu bana.
Yani listede ne yazıyor abi, bak bakayım alalım onları.
İşte ne istediği durana kadar gözükmüyor ki.
Ya acaba Glubtastic'i yapan adam ne düşünmüş aman Allah'ım? Tövbe bunu yaparken yani.
Düşüncesini.
Ne düşünmüş olabilirsin ya?
Cadı varmış. Lan cadı var lan.
Abi gitmenize.
Gelin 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 gelin.
Ben görevi yapıyorum şu anda.
Abi gelene kadar öldüm ya.
Pardon.
Mesela şey vardı ya. Yemek aldığımı da aldık.
Dur raflarda olur.
Raflarda defib unit var.
Abi önümü göremiyorum ki. Alo.
<laughs> AVM alışverişi gibi.
Ah güzel.
Abi gidiyorum.
Gitmedim korkma aslan parçası buradayız.
Gitme burada. Abi, abi harbi gidiyor.
Defib unit benim olduğum yerde sağda var bakın. Burada.
Geliyorum.
Ya sana ne oldu çocuk adam?
Abi, dalıyorlar bana.
Gömlekler ne kadar?
Ananız.
99.90 san san san.
Bana da bir el atın ya.
Şef kargolar şeffaf saf saf.
Oğlum anan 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 hayır.
Abi ya.
Aha ben gideceğim. Ben galiba gideceğim. Bana yardım edin. Bana yardım edin.
Ben de gidiyorum.
Ya hepinize bir bok oldu anasını satayım.
Beni smoker çekti ya. Defibrilatör arıyordum.
Abi abi hayır ya.
Dur dur halledeceğiz şimdi.
Kargolar şeffaf saf saf. Katanalar ne kadar? 19.90 san san.
Hayda.
Menik boku yedin.
Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs>
Minik dayı. Belki bu dünyada değil ama öteki tarafta buluşmayı nasip etti bize.
Öteki tarafta hangi tarafında ama?
İnsan sevdiceğiyle beraber olurmuş.
Ben odun olarak gitmeyi planlıyorum. Geleceğim mi?
O zaman abi sen de öl, sen de gel yanımıza.
Ben öldüm zaten oğlum. Ben hepinizden önce öldüm.
Ha karmaymış.
Dur abi
O şey yoluna gitti.
Bok yoluna gitti. Ne şehit ne gazi.
Yok ya.
Bok yoluna gitti Niyazi diyorlar ya.
Heh. Aynen o şey. Ulan katanam gitti be.
Abi öldük ya.
Ya
Katana'yı boş ver, öldük.
öteki taraftan beni geri getirir karma.
getireceğim abi şimdi sana emanet ol.
Biz arkamdaki raflarda olması lazım. Sağda defif olacak sanki. Aha smoker. Yapsa bir çekti orada.
Diyor ya kendini kurtarabilirse sizi de kurtaracak da.
Yok, kendini kurtaramayacak. Aha geliyor. Gelmekte olan. O tüm şarjörü boşaltma şey. Heyecan ve stres sıkışıydı.
Göt tutuştu demek ki seni.
Bunun bir ilerisi. Heh. Bunun bir ilerisi Allahu Ekber diyerek aralara dalma.
Bence AVM dışına çıkabilirsin Rioti'ye diyeceğim de. Ya adrenalini bas, AVM'nin dışına doğru kaç.
Ben şimdi ne yapacağım? Kapıyı açmak için ne yapmam lazım? O kapıyı.
Hani ben bir alışveriş sepeti ilerletiyordum ya.
Alışveriş yapacaksın.
Sepet nerede? O sepet nerede ama işte.
Onu bulman lazım. Bak bu olabilir.
Nerede?
Şu soldaki galiba ya. Yok değil.
Zombilere Riotia'dan başka kim sıkıyor oğlum?
Ama
Aynen o. Arkandaki galiba.
Ha cüce varmış.
bu değil galiba.
Yo.
Adam defip unit'i bulamadı bir türlü.
Ben defib yok galiba.
Var var. Benim
Vardı ama ben gördüm aynen ben gördüm ama nerede?
arkandaki raflarda kaldı diye hatırlıyorum ben onu. Geriye git. Geniş
Market arabası nerede oğlum? Onu bulmam lazım.
geniş alandaki rafların birisinde de hangisindeydi?
Ha dur. Bu mu acaba? Yok bu değil.
O çocuk adama hiç.
Cücenin <laughs> Cücenin bizden fazla kili oldu aman abi.
Vardı. Cücenin bir önüne geçtim de bir o önündeyken bir ateş ederse havaya uçuyor.
<laughs> Bu cüce muhabbeti şeyde çok iyiydi ya. Hangi kulüp tasdikti o? Hani dörtte şey yapıyorduk ya aynen labirent gibi.
Dörtte olması lazım. Hmm.
Aleykümselam Numan, hoş geldin. Teşekkürler.
Anasını satayım onun da başının belası.
Abi ses geliyor mu Discord'da benim? Biz Discord'da ayrı şu an şey odasındayız gülüm. Yayın odasındayız. Bilmiyorum, gelmiyor bana şu an sesin senin.
Ulan bize de bir şey gelmiyor şu an.
Aynen.
Abi tahtaya yok gene ya.
Akasya'nın şişmanı, şoför düşmanı.
Daha basit ya. Ha, buradan.
Cüce koru beni.
Ya nasıl çıkacağız buradan ya? Ha buradan böyleymiş.
Allah kahretsin cüce vuracağın şeyi. Ben alışveriş yapmaya gidiyorum. Çağrı nerede ses soluğu kesildi?
AVM'nin kapıyı koruyorum. Bodyguard'ım ben.
Ya bu mikrofonu çatıdan aşağıya atacağım diye.
Abi bak şimdi sana ne yapacağım? Bak abi sana şimdi ne yapacağım?
Birazdan ne olacağını görürüz.
Oo, daha karnavala döndü. Uyuyan yılanları uyandırdın ama.
Olsun be abi.
Lan silah modelini at. Kanka CS2 oynamıyor musun bilirsin bunu. Inherit skin'i CS'de. Smoker birinizin götünü yakmadan vuralım.
Arkamdaki sapı vurur musunuz biriniz artık?
<coughs> Ya atölyedeki skinlerin hepsi Left 4 2 üstüne giydirilmiş. Aynı tutuş değiller. Ha sen o açıdan mı diyorsun? Youjin diye bir adamın yaptığı skin. Bunu benim şey listemde var. Discord'da varsın sen. Plugin eklenti listesi var ya benim.
Geldim abi.
Şu Gold da var. Şu Keleş de var. Amına koyayım keleş atmaya gelmiyor.
Geliyor mu abi ses?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Hah, iyi.
Keleş kayboldu. Nereye gitti?
Ya bir şeyim mi düzgün olmaz ya?
Benim plugin listesi var bak Discord'da.
Kulaklık.
Oradan git bulabilirsin. Var orada CS Inherit diye geçiyor.
Niye almamı istiyorsun ya?
Bakın parallah.
Ay.
Aga burada alınacak bir şey yok. Heh. Şimdi hareket etmeye başladı.
Ta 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 Maraz Ali. Fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var.
Maraz Ali mi?
Ta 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 ta.
İzledin mi abi?
Çok izlerdim çocukken. ATV'de.
Allah.
Adanalı.
Abi şimdi spoiler verme de ben daha yeni ikinci bölümdeyim.
<laughs> O iki mi?
Oo.
Sen daha 40 fırın ekmek yemen lazım.
O zaman bizim spoiler zamanımız geldi Çağrı.
Hayır hayır hayır, sakın sakın, vallahi sakın. Daha yeni başladım. Daha biliyor musunuz? Yayına gelmeden önce Maraz Ali izliyordum. Arkada açık şu anda.
Çift monitör yaptım emmi.
İşte infoyu vermemiz lazım.
İyi hayırlı olsun Rimuru. DPI to HDMI dönüştürücü aldım. Yeni monitöre taktım. Eski monitöre VGA taktım. Mük oldu. İyi güle güle kullan.
Sen bana bir şey dedin galiba da ben onu duymadım.
Infosunu vereyim mi diyorum sana? Neyin ne olacağına dair.
Allah için yapma. Ne olur yapma.
Sonda
Ne olur. Hayır hayır hayır.
ne oluyor biliyor musun?
Alo. Smoker, alo.
Tamam tamam. Sonda ne oluyor biliyor musun? Herkes mutlu mesut hayatına devam ediyor.
Adanalı izlediğimiz zamanlar güzeldi ya. Devir boka sardı iyice. İnsanlar pisleşti.
Ya da pismişti.
Abi dizi kalmadı.
Yeni yeni insanların pisliği açığa çıkıyor sosyal medya.
Lan sen misin?
Ola da biliyor, olmaya da biliyor.
350 TL tuttu bir kablo. Kanka 350 Pagani diye bir marka vardı.
Bir.
Pegan mı?
Alo abi.
Pagani mi ne? O marka çok iyi. Onu alabilirsin.
Bütün cadılar geliyor abi şu an 4-5 tane cadı var.
Oo, 4 tane tank geliyor.
Tank geliyor. Eyvah. Kapı açık mı? Abi cadı da uyandırmayın ya.
Uyandırmamaya uğraşıyorum ya canım. Bak tanklar geliyor. Bir de
Otomatik pompalı nerede? Şimdi hemen infaz edeyim onları. Ama önce tankı infaz etmemiz lazım.
Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Abi cadı öldürüyor beni. Cadı beni öldürüyor.
gelemiyorum bak.
Öldüm.
Koşuyor mu?
Abi nasıl gideceğiz? Ne yapacağız ama?
Dur oğlum dur. Götümü kurtarmaya çalışıyorum hala. Arkamda tanklar. Önümde yaprak. Yemin ediyorum Papua Yeni Gine'deki şey yerliler benden daha az acı çekiyor şu anda ya.
Tamam ben hallettim, açtım odayı.
Abi yerli deme ya.
Ah! Ah!
Ne diyeyim oğlum?
Yardım edin. Yardım.
Travma oldu. Travma oldu bende şu Forest'taki yamyamlar yerli diyor ya arkadaşlarım ikide bir.
Yardım.
Hı hı. Ama yerli.
Yardım edin.
Onlar.
Ya travma oldu ya.
<laughs> Ama yerli.
5 kişi karambole çekmişlerdi bir ara beni. Hiçbir şeyim de yoktu envanterimde.
Yardım edin.
Ulan kendime yardım edemiyorum. Sen diyorsun ki bana yardım edin.
Olsun bana yardım et.
Abi Sons of the Forest alacağım ben de ne kadar da
Almıyorum. Boş oyun.
çok seviyorum ya. Dur bir bakayım.
Vallahi ölüyorum abi, 120 canım kaldı, Allah için yardım edin.
Ne yapayım, elimden bu geliyor aman koyayım. Herkes yatmış yere.
Oha çüş 14 dolar ne?
Smoker abi.
Gördüm gördüm.
Kaç kaç direkt git git direkt git.
Lan yattığım yerden kaç tane zombi vurdum?
Çüş.
Öldüm galiba.
<gasps> Son anda bastım E'ye de.
Ulan tam geldim.
Vallahi timing. Tam 3 yazarken bastım. Oğlum bitmiş oyun, gel ya.
Girmeye çalışıyorum canım. Lan!
Kapat.
Kapıya sıkıştım. Kafam sıkıştı.